Herkese merhabalar, Rehberim Sensin kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, bu videomuzda sizlerle açık lise üzerine konuşacağız. Özellikle devlet okulunda eğitim öğretimine devam edip ve on ikinci sınıfta yoğun bir şekilde Y K S sürecini yaşayan öğrencilerimizin şu zaman dilimlerinde kafaları biraz karışık ve zihinleri biraz bulanık açıkçası. Onu aydınlatmaya çalışacağız. Bu konu nedir? Acaba açık liseye mi geçsem yoksa devlet okulunda devam etsem mi e, diye düşünen öğrencilerimize öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii onun o, bulunduğu okulu kendi açısından bir değerlendirmesini isteyeceğiz sevgili öğrenciler. Şimdi e, şunu da ifade edeyim ki okulun, yani açık liseye geçme konusundaki tedirginliği şundan olmasın. Yani benim diplomamda Anadolu Lisesi mezunu olacağım, Fen Lisesi mezunu olacağım gibi bir düşünce e, bulunuyorsa eğer, senin bu Anadolu Lisesi'nden mezun olmakla açık liseden mezun olmak arasında hiçbir farkın olmadığını burada belirtmek isterim. Daha önceki dönemlerde bu sıkıntılar yaşanıyordu. Meslek lisesi, açık lise gibi e, okullardan mezun olmanın sıkıntılarıyla karşı karşıya kalabiliyorduk. Ama bugün itibariyle ülkemizde böyle bir ayrım kalmadı. Sen açık liseden e, mezun olduktan sonra tıp fakültesini bile kazanabilme şansın var. Eğer fen lisesinden mezun olup hiçbir yeri kazanamama ihtimali de var sevgili öğrencim. Onun için lisenin adı burada çok da önemlidir. Eğer ben Türkiye'de ilk ellinin, benim lisem ilk ellinin içinde falan diyorsan, ya diplomamda şu lise yazsın diyorsan burada geçmemeyi düşünebilirsin. Sevgili öğrencim, adından geçtik. Peki bir diğer önemli konu, okulun tadı tuzu var mı? Yani okulun Y K S sürecinde sana ne gibi katkısı var? Bunları değerlendirmek lazım. Yani okuldan zevk alıyor musun? Okula gel- gelirken ben acaba ya bugün de okul var, okula gitsem mi e, diye düşünmek yerine çok heyecanlı bir şekilde kalkıp okula gelebiliyorsan demek ki okulun tadı tuzu senin için var demektir. Burayı da iyi değerlendirmeni isterim sevgili öğrencim. Bir diğer önemli konu da tabii ki buradaki şey e, hocaların ilgisi ala-, alakası. O bulunduğun okulda hocaların senin yaklaşımına nasıl? Sen Y K S sınav sürecinde sana destek oluyor mu? Seni destekliyor mu? Sorularına cevap veriyor mu? Eksik kaldığın konuları giderebiliyor mu? Veya yaklaşımları nasıl? Seni yazılılarda çok fazla zorluyorlar mı? Notlar, bu notlar da çok çok önemli. Eğer bu konuda herhangi bir e, aksaklık yaşamıyorsan, hocalar da seni Y K S sürecinde destekliyorsa ve idare de bu konuda bir emek harcıyorsa e, bu okulda kalman için bir avantaj olarak gözükebilir sevgili öğrencim. Bir diğer konu, evet dediğim gibi hocalardan bahsettik ama idarenin, rehberlik servisinin, ve hocaların bütününde bir takım olarak sizinle ilgisi, alakası nasıl? Y K S'de başarı elde etme gibi bir gayret var mı? Denemeler yapılıyor mu? Sizinle birebir görüşmeler yapılıyor mu? Evet, e, kıymetli öğrencim, bir diğer önemli noktada devlet e, okulunda devam ederken senin sorgulaman gereken bir diğer e, kriter de okulda mutlu musun? Tabii bu bizim için en önemli kriter. Yani o mutlu, e, ben okulumda mutlu muyum? Huzurlu muyum? Okula isteyerek mi geliyorum? Bunlar biz, bunlar bizim için çok çok önemli. Tabii bunların hepsine baktığımızda aslında tek çatı altında toplayabiliriz. Ben okulda e, hocaların ilgisi, alakası benim başarı seviyemi yükseltecek seviyedeyse, bilgi bir ilgi alaka varsa, yönetim de bu konuda beni destekliyorsa, gerekli denemeleri yapıyor, işte gerekli motivasyonu sağlıyorsa ve rehberlik servisi bunun bizim yanımızdaysa aslında nedir? Bunun hepsi bize mutluluğu ve başarıyı getireceğini e, düşünebiliriz. Eğer böyle bir ortamdaysan çok fazla açığa geçmeni de tavsiye etmem sevgili öğrencim. Ama eğer bunlar yoksa açığa geçmeni de e, düşünebilirsin. Ama ondan öncesinde sevgili öğrencim, açığa geçerken veya açık lisenin bize kazandıracağı şeyler neler? Yani ne gibi avantajları var, dezavantajları var? Bunlar üzerinde konuşacağız. Yani açık lisenin aslında belki bizim e, en çok düşündüren, hızlı bir şekilde açığa geçmeyi düşündüren, kalan az bir zamanı çok iyi bir şekilde değerlendirmemizi sağlayan şey açık lisede bol bol zamanımızın olmasıdır değerli öğrencim. Tabi zamanı şöyle yirmi dört saati üçe böldüğümüzde üç tane sekiz e, elde ederiz. Bunun sekiz saatini ders çalışmaya, sekiz saatini uykuya, sekiz saatini sosyal etkinliğe ayırdığımızda aslında bir plan ortaya çıkıyor. Tabi açık lisede bu plan demişken şunu ifade etmek isterim sevgili öğrencim. En önemli kriterlerden veya yapmamız gerekenlerden bir tanesi kendi öz disiplini sağlayabilmemizdir. Yani öz denetimi sağlayabilmemizdir, yapabilmemizdir. Yaptığımız planı, programı uygulayabilmemizdir. Bu bizim için çok çok önemli sevgili öğrencim. Okul bize bu konuda çok büyük katkıları var. Mesela nedir? Hiç belki okulda bir verim alamazsak bile okula gelip gitmek, sabah saat yedide kaldırmak, sekizde okulda olmak, akşam dörtte yine geri eve gitmek. Bu sizin artısında eksi olarak görebilirsiniz ama hayatınızı bir düzene koyduğunuzun en önemli göstergesidir sevgili öğrencim. Eğer sen açık liseye geçtiğinde bu düzeni sağlayabilmen gerekiyor ki başarıyı elde edebilirsin. Bunu yapabilir miyim diye acaba kendine sorduğunda sevgili öğrencim hemen şöyle geriye dönüp geriye bir geriye dönüp bir Bakabilirsin. Acaba ben daha önceki dönemlerde bu şekilde boş kaldığım zaman dilimlerini değerlendirebildim mi? Ve bir buçuk senelik bir pandemi süreci geçti. Bu süreçte ben nasıl derslerime çalıştım? Çalışabildim mi? Bunları değerlendirdim. Şöyle baktığım zaman çok fazla şey yaptığım ortaya çıkarsa ve bunu yapabileceğimize inancımız varsa sevgili öğrencim, açığa geçme bizim için avantaj olabilir. Çünkü on ikinci sınıfın tam yarı dönemini bitirdik. Kalan bir dönemde çok fazla eksiğimiz olmayabilir. Hatta birçok konuları tamamlamış olabiliriz. Ve bundan sonraki kalan zaman dilimlerinde ben bol bol soru çözeceğim, konu çalışmayacağım, deneme çözeceğim e, diye düşünürseniz sevgili öğrencim, açıkta buna bol bol zamanınız olabilir. Bir diğer önemli konu sevgili öğrencim, açığa geçip de tabii e, dershaneye devam edecek, o, o, dershaneye devam etmenizi de önemsiyorum. Çünkü okulun vermiş olduğu veya okulda elde etmiş olduğunuz o sizin e, davranışlarınızı disipline etme sürecinde bir boşluk yaşayacaksınız açık liseye geçtiğinizde. Ama dershanenin, dershaneye gidip gelmek belki bunun bir kısmını sağlayabilir. Neden sağlar? Çünkü kendi eksiklerini giderebileceğin, hocalardan destek ala, destek alabileceğin bir hoca grubuyla karşı karşıyasın. Yine Y K S sürecinde seninle aynı duyguları, aynı düşünceleri çalış, paylaşıp aynı şeyleri yapan öğrencilerle veya arkadaşlarınla birebir aynı ortamda kalabilmeyi sağlayacak olması gerçekten açık lise, açıkta, açık lisede devam ederken dershanenin sağlamış olduğu avantajları olarak karşımıza çıkabiliyor. Tabii bunun haricinde dershane desteği olmadan devam eden öğrencilerimiz de şunu çok iyi bir şekilde düşünmesi gerekir veya planlaması gerekir ki ben eksiklerimi nasıl gidereceğim? Bu neden olabilir? YouTube veya işte bu satın alınan e, online eğitimlerden alınabilir. Veya konu, konu kaynakları, konu tarama, işte konu çalışma kitaplarıyla sağlanabilir. Soru çözmeyle, soru bankalarıyla sağlanabilir. Ama bunları düşünürken ben burada gerçekten planlı, programlı bir şekilde çalışabilecek miyim? Bunları çok iyi bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim sevgili öğrencim. Tabii açık lisenin zaman konusunda avantaj sağlayacağından bahsettik ama açık lisede bir de dezavantajlarından bahsedelim. Buradaki en önemli nokta nedir? Yani okulu bıraktıktan sonra açığa geçtiğinizde birdenbire bir başıboşluk oluşacak. Yani sudan çıkmış balık gibi olacaksınız. Okul yok. Sabah kaçta kalksam, erken kalksam derdi yok. Hocalarla işte hoca işte yazılıya çalışsam derdi yok. Veya işte hadi geç kaldım ya, yok yazılacağım ya, devamsızlık diyeceğim. Ee, bu konular yok. Bu konular olmadığı için kafamız biraz rahat. Biraz rahat ama tabii boşlukta olmanın vermiş olduğu e, bir e, durum da söz konusu. Bunu ortadan kaldırabilmemiz lazım. Yani bunu bizim planlamamız gerekiyor sevgili öğrencim. Tabii bunun yanında başıboşluğun yanında yalnızlık var. Yalnız kaldığımızı, yani yalnız kalacağız, tek başımıza kalacağız. Arkadaşlarımızdan e, uzaklaşacağız. Belki birçoğuyla iletişimi koparacağız. Belki bazen arkadaşlara ihtiyacımız olacak, sohbet etmek isteyeceğiz ama onları yanımızda bulamayacağız. Onlar da yanımızda yokken yalnız bir şekilde e, biz e, de, Y K S sınava hazırlanabilecek miyiz? Bunu da değerlendirmemiz gerekiyor sevgili öğrencim. Bir diğer önemli konu, bundan e, bahsedeceğim. Aile. Aile bizim için de en önemli kriterlerden bir tanesi diyebilirim. Bir önemli konu aslında baktığımızda bu en önemli, yani şey olarak hani bunun avantajı da olabilir, dezavantajı da olabilir. Aile. Aile evde senin ders çalışmanı etkileyecek en önemli etkenlerden bir tanesi sevgili öğrenciler. Senin evde çalışma ortamın var mı? Ayrı odan var mı? Seni rahatsız edecek kardeşlerin, küçük kardeşlerin var mı? Bakmakla sorumlu olduğun kardeşlerin var mı? Ev işlerine yardım etmekle sorumlu olduğun alanlar var mı? Bunların hepsini göz önünde bulundurman gerekiyor. Eğer evde sessiz bir ortam varsa, ailede anne baba arası arasındaki iletişim bile burada etki etmektedir sevgili öğrencim. Eğer bu şekilde problemlerim yok hocam ya ben evde çalışabilirim diyorsan e, bu senin için hani e, bunu değerlendirmeni tavsiye ederim. Bir diğer önemli konu açıkta ve en önemli konulardan bir tanesi sevgili öğrencim, e, arkadaş ortamı. Lütfen arkadaş ortamınızda e, senin ders çalışmana, hayaline, hedefine ulaşma noktasında e, kimlerin sana faydalı olduğunu, kimlerin görüşmelerini, kiminle görüştüğün zaman sana bir şeyler kattığını hesap ederek arkadaş ortamını da o şekilde oluşturmanın sana tavsiye ederim. Yani burada hadi ya şunu yapalım, hadi gezelim, hadi ya vaktimiz çok, şöyle yapalım sonra çalışırsın gibi düşünceler olabilir sevgili öğrencim. Ama sen ne yapacaksın? Orada dur demesini bileceksin. Ya hayır, benim, benim bugün şu planım var, bu planı yapmam gerekiyor gibi e, düşünceleri ifade ettiğin an aslında sen birçok şeyi kazanmış olabilirsin sevgili öğrencim. Yani bu dezavant- bu dezavantajları da avantaja çevir, çevirebilme imkanın varsa açıkta başarılı olabileceğini ümit ediyorum sevgili öğrencim. Tabii burada en önemli şeylerden bir tanesi, tabii dedik işte YouTube takip ediyoruz, sosyal medyayı takip ediyoruz, şunu takip, ama burada bunlara da bir sınır koymanı ta, e, tavsiye ederim. Telefondan uzaklaşabildiğin kadar uzaklaşmanı, videoları genelde tablet veya bilgisayar üzerinden izlemeni tavsiye ederim sevgili öğrencim. Bu yaptığımız değerlendirmelerde devlet okulunun sana vermiş oldukları veya senden almış olduklarını bir e, kefeye koyup, bir terazinin bir kefesine koyup Öbür açık lisenin sana kazandıracakları ve kaybettikleri. Tabii bunu ayrı ayrı değerlendirmek lazım ama kazandıracaklarını bir kefeye koyduğunda hangisi ağır geliyorsa o tarafta kalmanı tavsiye ederim sevgili öğrencim. Bununla ilgili e, kafanıza takılan soruları tabii videomuzun alt kısmına yorum halinde e, yazmanızda cevaplandırma gayreti içerisinde olacağız. Az bir zaman dilimi kaldı. beş aylık bir zaman dilimi kaldı ve e, biraz daha heyecanın e, arttığı bir dönemdeyiz. E, sizler için vereceğiniz karar çok önemli bir karar. Bu açık lise olayını da çok uzatmadan, kafanızı yani çok fazla meşgul etmeden bir an önce kendi mantığınıza uygun ve sizler için faydalı olabilecek bir karar vermenizi temenni ediyorum. Ve bunun sonucunda o kararın İnşallah sizler için hayırlı olmasını, hayallerinize ve istediğiniz hedefe ulaşabilmesini canı gönülden arzu ediyorum. Kanalım Rehberim Sensin olarak, Rehberim Sensin olarak tüm Y K S öğrencilerimize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.